Masmavi üç Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bugünkü tarifim sizlerden gelen istek üzerine diyet kurabiye veya sağlıklı kurabiye yaptım. Sevgili arkadaşlarım, bilirsiniz genelde bu tarz kurabiyelerin tadı güzel olmaz. Ama bu kurabiyeye garanti veriyorum, üç dört tane yersiniz. Hemen başlıyorum, iyi seyirler. Tarifimiz için gerekli malzemeler: üç su bardağı yulaf. Gördüğünüz gibi e, bildiğimiz yulafı kullanıyorum. Almanya'da ismi Haferflocken olarak geçiyor. Her yerde bulunuyor. Türkiye'de de kolaylıkla temin edebileceğiniz bir ürün. Mutfak robotuna üç su bardağı yulafı alıp birkaç dakika geçirelim. Ve birkaç dakika sonra bakın oldukça ufalmış bir hal alıyor. Tam istediğimiz kıvam budur. Yani yulafı bütün haliyle de kullanabilirsiniz kurabiyenize ama tam lezzeti yakalayamazsınız. Robottan geçirip yaparsanız e, muazzam bir doku ve lezzet olur. Bir kaseye boşalttım. Yoğurma kasemize diyebilirim. İçerisine yarım su bardağı pekmez. Ben üzüm pekmezi kullandım. E, dut pekmezi de çok yakışır. Belirteyim. Hatta tatlı seviyorsanız pekmez oranını artırabilirsiniz. iki tane yumurta. Yarım su bardağı sıvı yağ. İsteğe bağlı zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Fındık yağı da olur. Bir paket vanilya şekeri. Bir tatlı kaşığı kabartma tozu ve mutlaka bolca portakal kabuğu rendeleyerek hazırlayalım. Veya limon kabuğu da olur. Portakal kabuğu çok yakışmıştı. Hatta tarçın bile ekleyebilirsiniz. E, fikir olarak onu da belirteyim. Şimdi bütün malzemelerimizi bir spatula yardımıyla güzelce karıştırıyoruz. Yani bu kurabiyeyi elimizle hiç yoğurmayacağız. Hemen belirteyim sizlere. E, yulaf beklediği takdirde sıvıyı tamamen çekiyor. Bakın ben iyice karıştırdım. Yani bütün malzemeleri, malzemeleri birbirine tamamen geçirdikten sonra şöyle bırakın bir üç dört dakika kenarda beklesin. Yani bu sıvı olan kısmını çekiyor, istediğimiz kıvama gelsin. Tabii yine hiç atlamadan nasıl karıştırdığımı da sizler için kaydettim. Şu anda hazırladık. Bir beş dakika dinlendirelim. beş dakika dinlendi. Bakın sevgili arkadaşlarım nasıl koyu bir kıvam aldı. Daha önce çok sıvıydı. Çünkü yulaf bütün sıvıyı çekti. Bu aşamada isterseniz yarım su bardağı da öğütülmüş fındık veya ceviz ekleyebilirsiniz. Ben fındık ekledim. E, bu da yine zevkinize kalmıştır. Elinizin altında yoksa hiç eklemeseniz de olur. Fındık tozunu ekledikten sonra yine tekrar güzelce karıştırdım. Şekil vermeye başlayalım.
Biraz daha beklemiş oldu ben hazırlanana kadar. Gördüğünüz gibi daha da katılaştı. Elimizi batırmak için biraz su hazırlıyorum bir kasenin içerisine. Ve elimi ıslatıp şöyle gelişi güzel yuvarlak, e, kurabiyeler yapıp yağlı kağıt sermiş olduğum tepsinin üzerine alıyorum. Bu arada hemen belirteyim, kurabiyelerinizin büyüklüğü tamamen sizin zevkinize kalmıştır. E, isterseniz daha küçük yapın veya daha büyük jumbo kurabiyeler de yapabilirsiniz. Ve bütün kurabiyeleri elime aldım, hafif şöyle bir sıkıp yuvarlayarak tepsiye dizdim. Vermiş olduğum bu malzemeden tam şöyle dolu dolu bir fırın tepsisi, e, diyet, sağlıklı kurabiyemiz çıkıyor. Şöyle elimi biraz ıslatıp yamuk yumuk olanları da biraz düzeltiyorum. Bütün kurabiyelerin üzerine de birer tane fındık, e, dekore ederek bitirdim. Varsa elinizin altında fındık, ceviz hepsi olur. Yoksa olmasa da olur. Veya bitter çikolata da isterseniz ekleyebilirsiniz. Ben bir yandan tarif yapıp bir yandan sizlere fikir veriyorum ki çünkü, e, evin elinizin altında hangi malzeme varsa, e, uyabilenleri belirtiyorum. Yakın çekimle kurabiyelerin güzelliğini gördünüz. Fırına gitmek için hazır. Önceden ısınmış alt üst ayar yüz doksan derece fırında yaklaşık yirmi beş dakika pişmeye gönderiyorum. Her fırın farklıdır. Lütfen dikkat edin. Bakın sevgili arkadaşlarım, yirmi beş dakika sonra böyle nasıl desem muazzam bir görüntüyle fırından çıkıyor ve mis gibi kokuyor o portakal kabuğu, pekmez. Ee, çok güzel bir kurabiye. Hemen şöyle bir tele aldım. Şöyle tabanını da gösteriyorum size. Nar gibi kızarmıştı. Bu renginin olması bu şekilde de eklemiş olduğumuz pekmezin bir, e, etkisi, e, çok da güzel oldu. Ve kurabiyelerimiz tamamen soğuduktan sonra servise hazır. Sizlere şöyle bir gösterip hemen büyük bir zevkle doku testine geçiyorum. Çok güzel bir kurabiye. Dokusunu hemen size belirtmek isterim. Yumuşak dokuda bir kurabiye. Yani, e, yumuşak bir, e, kek düşünün. O şekilde diyebilirim. Ama siz diyorsanız ki güzelliğine bakar mısınız? Sanki acı badem kurabiyesi gibi duruyor. Yani masaya getirdiğinizde inanın bunun, e, şekersiz, unsuz, e, katı yağsız bir kurabiye olduğunu gerçekten kimse inanmaz. Çünkü çok lezzetli. Kurabiyenizin, bu kurabiyemizin yumuşak bir kıvamı var. Siz diyorsanız ki siz daha böyle kıtır kıtır bir kurabiye seviyorsunuz. yirmi beş dakika pişirin. Daha sonra fırın derecenizi yüz dereceye indirip yirmi beş otuz dakikada fırında kurutma işlemi yapın. Ondan sonra çıkarın. O zaman kıtır kıtır kurabiyeniz olur. Ama benim tavsiyem tabii ki böyle yumuşak dokuda olması çok daha güzel oluyor.
Çok uzun zamandır istiyordunuz. Diyet yapan arkadaşlarım özellikle e, sağlıklı kurabiyeler verin. E, çocuklarımız için, e, sağlıklı beslenmeye dikkat eden arkadaşlarım için çok büyük güzel bir alternatif olacağını düşündüm. İnşallah sizlerin de hoşuna gider. Bir dahaki tarifimde görüşmek ümidiyle diyorum. Hoşça kalın.